Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük'teyiz. Muhteşem bir manzaraya sahip 1+1 parasına sahip olabileceğiniz 4+1 dubleks bir daire tanıtmaya geldim size. Havuz kısmından açılış yapmak istedik ama havuzda 3-4 gün önce boşalttılar. Ama yine de havuzun büyüklüğünü görüyorsunuz. Harika bir site. 2000 TL aidatımız var. Fiyatımız 3 milyon 950 bin TL. Manzarayı bir gösterir misin? Manzara mükemmel. Bizim bakacağımız ev neresi? Hemen şu araç park yerinin önündeki bina. Yani aracınızı park ediyorsunuz. 4-5 basamakla evin içerisine girebiliyorsunuz. Havuzun yan tarafında oturma yerleri var. Burada da yine bir park alanı var. Manzaraya bir bakar mısın? Muhteşem bir manzara. Tabii manzarayı seven de yokuşuna katlanacak. Onu söyleyelim. Yani biraz yokuş var burada. Ancak şöyle düşünmek gerekiyor. Çokça park alanı var. Site çok güzel, kapsamlı bir site. 2000 TL aidat da bence bu site için hiçbir şey değil. Çünkü bahçe bakımınız yapılıyor, havuz bakımınız yapılıyor. Olimpik, neredeyse olimpik sayılabilecek bir havuza sahipsiniz. Havuzun etrafında sosyalleşebileceğiniz şezlong alanları ve oturma alanları mevcut ve muhteşem bir manzara var. Odalardan da, salondan da, mutfaktan da, balkondan da bu manzaraları görebiliyorsunuz. Şurası arkadaşlar, orada güzel bir oturma yeri yapılmış. Üst tarafta duş alanları var. İngiliz'den satılık bir yer. Genelde de zaten İngilizlerin ağırlıkta olduğu bir site burası. Aslında geçmiş yıllara gittiğimizde en çok İngilizlerin oturduğu bir site ama artık yavaş yavaş İngilizler de yaşlanıyor, vefat edenler oluyor, mirasçıları satıyor. Yani bizim de insanımızın çokça bulunduğu bir site. Güzel bir ev gezeceğiz. Daire parasına, 1+1 daire parasına 4+1 dubleks daire sahibi olabilirsiniz. Çok da laf uzatmadan daireye geçelim. Bir daireyi izleyin. Çok da uzun bir çekim olmayacak. Sizi sıkmayacağım ama şu manzarayı dairenin her odasından görebileceğiz. Evet arkadaşlar, havuzdan açılışı yaptık. Sıra içeride. Ama önce size bir manzara göstereceğim. Sonra evin içine bakacağız. Bir beni takip eder misin? Şu manzarayı bir gösterelim. Bakın, balkondan göreceğiniz manzara bu arkadaşlar. Muhteşem bir manzaraya sahipsiniz. Gerçekten harika bir manzara. Akbük ayaklarınızın altında, Didim merkeze kadar görüyorsunuz. Buradan Bozüyük'e kadar görebiliyorsunuz. Muhteşem bir konumda harika bir manzaraya sahipsiniz. Odalardan da manzara bu. Salonun manzarası da bu bu arada. Odayı da görmüş olduk. Birazdan bakacağız. İlk önce şu giriş kısmını bir gösterelim. Şimdi yukarıya çıkış merdivenleri girişin hemen sol tarafında. Burada iki adet odamız var. Bir tane de salon mutfağımız var. Ve genel kullanım bir banyo lavabomuz var. İlk önce genel kullanım banyo lavaboya hızlıca bir bakalım. Geniş güzel bir banyo lavabo. Merdiven alt kısmına çamaşır makinesi ve ısıtıcıyı sığdırmışlar. Duşakabin biraz küçük gibi. Bence daha da büyük yapılabilir buraya. Bu şekilde değerlendirmişler. Gayet güzel. Klozetimiz de burada. Değiştirilecek şeyler illaki vardır evde. Ama arkadaşlar şöyle düşünün. Daire parası, 1+1 daire parası. Gerçekten 1+1 daire parası. Artık 1+1'lere 3,5 milyon falan demeye başladılar. 3 milyon 950 bin liraya çok güzel bir ev sahibi olacaksınız. Burası küçük bir oda. Balkon var aslında ama şu panjur düşmüş. Panjurcu gelip bunu düzeltecek. Ondan sonra tekrar satılmazsa çekimini yaparız. Çocuk odası olarak burayı kullanabilirsiniz. Gayet de güzel. Alt katta iki odamız var. Hemen şöyle yine bir ilk girdiğimiz odaya girelim. Burada iki tane tekli yatağı birleştirmişler. Çift kişilik bir yatak olarak kullanmışlar. Bir dolabımız var. Gayet de güzel. Geniş bir oda burası. Diğerinden geniş bir oda. Ve muhteşem bir balkonu var. Balkonun manzarası zaten çok güzel. Manzarayı seven de yokuşuna katlanacak biraz. Yokuş çıkacak ama öyle çok da dik bir yokuş değil. Rahatlıkla aracınızda gelip gidebileceğiniz bir yokuş. Ama yürüyerek aşağıya inilip çıkılır mı? İnilip çıkılmaz. Doğru konuşmak lazım. Yani en azından ben inip çıkmam. Sporcu bir kişiliğiniz varsa belki olabilir ama spor yapmıyorsanız bu yokuş olmaz. Şimdi geldik salon mutfak kısmına. Böyle çok geniş bir salon mutfak değil ama yeterli bir alana sahip. Çünkü bakın burada üçlü bir koltuk, iki tane tekli berjer, böyle bir televizyon ünitesi gibi köşeye küçük bir televizyon koymuşlar. Yani rahatlıkla buraya bir L koltuk ya da iki tane ya da aynı şekilde ikili tekli berjer, üçlü bir koltuk da sığdırılabilir. Şu cam çok güzelmiş ama. Bak camı geniş tutmuşlar. İngiliz'den satılık arkadaşlar burası. Muhteşem bir manzara var. Aynı zamanda bu cam açılabiliyor. Yine panjur sistemi burada da yapılmış. Gayet güzel bir manzarası var. Koltukta otururken manzarayı düşünsene. Muhteşem bir ev. Devam edelim, mutfak kısmına bakalım. Mutfak geniş, güzel, kullanışlı bir mutfak yapılmış buraya. Gayet şık. Eşyalar tabii ki değiştirilebilir. Yani çok da iyi diyemem, çok da kötü diyemem ama bence kullanılır eşyalar. Ama tabii ki İngiliz'den kalmış eşyalar değiştirilirse çok daha iyi olacaktır. Ki zaten eşyaları alacakmış değil mi? Öyle söylediler. Ama şunu almazlar büyük ihtimal. Bunu da siz değiştirin. Çok daha iyi olur. Mutfak dolapları gayet güzel, kullanışlı. İçerisinde herhangi bir deforme olmuş bir yerde yok. Burada da bir pencere var. Havalandırma penceresi. Burada da bir balkon var. Böyle güzel de bir masa atılmış. Oval şekilde bir masa. Rahatlıkla masa da sığıyor. Kahvaltılarınızı yapabilirsiniz en azından. Böyle hava almak için çıkılabilecek güzel bir balkon. Araç park yerine en yakın ev olduğu için burası biraz daha avantajlı diğerlerinden. Yani siz aracınızı park edip yukarıya çıkmıyorsunuz merdivenlerden. Direkt eve giriyorsunuz. Hatta 5-6 basamakla çıkıyorsunuz. Gerçekten güzel. Gelelim üst kata. Merdivenler de güzel, kullanışlı. Ben normalde daire tanıtımı yapmıyorum biliyorsunuz arkadaşlar ama burası çok hoşuma gitti. Güzel bir daire. Şimdi burada güzel bir koridorumuz var. Küçük bir odamız var. Sonrasında yine ebeveyn banyolu bir odamız var. Bir de terasımız var. Hepsine bakacağız. Şöyle bir odayı gösterelim. Şimdi 4 tane oda olunca bu oda gayet güzel. Çalışma odası, çocuk oyun alanı ya da burayı tamamen kapatıp dolap yaptırıp şuraya bir tekli yatak da sığdırabilirsiniz. Güzel olacaktır şuradan itibaren kapatırsanız. İdeal.
Yani 3 artı 1'dense böyle bir oda olup 4 artı 1 olmak çok daha mantıklı. Gelelim ana yatak odasına. Burası da böyle bir oda. Yine camı böyle yapmışlar. <laughs> Buradan bile manzara gözüküyor. Çok garip. Gayet güzel. İki tane tekli komodin yerleştirilmiş. Yanına bir tane şifon yerimiz var. Burada yatağımız çift kişilik tercih edilmiş. Artı yine dolap da rahatlıkla sığmış. Eşyalar gidecek arkadaşlar. Eşyalar gideceği için eşyanın nasıl sığabileceğini en azından görmüş oluyoruz. Şöyle bir yer değiştirelim seninle. Çünkü burada bir de ebeveyn banyosu var. Gayet güzel, geniş, kullanışlı. Tavan yüksekliği de ideal. Bu fiyatlara gerçekten çok güzel bir daire sahibi olabilirsiniz. 1 artı 1 daire parasına. Geldik ebeveyn banyosuna. Yine burada bir küvet yapılmış. İngilizlerin artık milli banyo da gördüğümüz ürünlerinden bir tanesi. İlla ya küvet göreceğiz ya jacuzzi göreceğiz. Burada küvet konulmuş. Küçük de olsa bir küvet yerleştirilmiş ama bunu kaldırıp duşakabin olarak yaparsak, hatta yarım cam şöyle yaparsak çok daha güzel olabilir diye düşünüyorum. Gayet güzel. Seramikler değil. Rutubet nem hiçbir yerde yok. En büyük sorun zaten bu. Rutubet nem yoksa problem de yok. Şimdi çıkalım terasa. Sen şöyle bir git, ben kapıyı öyle açayım. Çünkü dar burası. Tekrardan çarpışmayalım. Böyle de bir terasımız var. Terasta direkt Akbük merkeze bakıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Akbük merkezde buradan net bir şekilde görebiliyorsunuz. Aracınıza şuradan gelip aracı şuraya ya da buraya park edebilirsiniz. İki tane park yeri var. İkisinin de çok yakınız. Hatta ikisinin önündeyiz biz. Gayet de güzel olmuş değil mi? Manzara çok güzel ama. Gerçekten manzara muazzam. Çatı kiremit, artı burada bir de depomuz var. Depoda rutubet nem var mı ona bakalım. Asıl depodan belli olur her şey. Burada rutubet, nem, koku dahi yok arkadaşlar. Bakın gerçekten koku dahi yok. Gayet de geniş güzel bir depo alanına sahipsiniz. Ev güzel. Benim hoşuma gitti. Fiyat olarak da mantıklı bulduğum için tanıtmak istedim. 3 milyon 950 bin TL küçük de olsa bir pazarlığımız var. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Manzara güzel, ev güzel. Sizi bekliyor.